Audio Jungle.
Herkese merhabalar. Winex Markets'ten Serkan ben. 30 Nisan Çarşamba bugün ayın son günü. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Umarım güzel bir ay geçirmişizdir kazanç anlamında. Dün de yayında teknik bir arızadan dolayı gerçekleştiremedik. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi dün piyasalara dair pazartesi biraz sakin bir veri akışıyla başlamıştık. Bir yatay seyir vardı, hala da devam eden inişli çıkışlı yatay bir seyrimiz var. Dün tüketici güveni vardı. Amerika tarafında JOLTS verisi vardı. İş imkanları oranı takip edilen beklentilerin altında kaldı. Bunun dışında mal ticaret dengesi vardı ki özellikle takip edilen burada %9 nokta artışla 162 milyar dolara yükselerek dikkat çekti bu veride. Tabii bu veriden sonra da 10 yıllıklar tarafında da 4.17 seviyelerine, 4.15 seviyelerine doğru bir hareket gördük. Onun dışında gümrük tarifelerine yönelik müzakerelere dair gelen iyimser haberler vardı. Bu açıklamalarla birlikte pozitif bir görünüm oldu piyasalarda. Özellikle Amerika endekslerinde üst üste 6. Pozitif gün kapanışı gördük ki uzun zamandır böyle bir pozitiflik görmemiştik. Hem Dow Jones hem S&P tarafında. Nasdaq da buna biraz eşlik etti. Sadece burada dün açıklanan bir bilançodan kaynaklı teknoloji hisselerinde biraz bir satıcılı bir seyir gördük. Seans kapanışı sonrası bir Süper Micro Computer'ın bilançosu vardı. Teknoloji şirketi olduğu için bu tarafı biraz olumsuz etkiledi. Onun dışında başka neler vardı? Dün Trump'ın göreve gelişinin 100. gün dolayısıyla düzenlenen bir etkinlik vardı. Burada bir konuşma yaptı. Yine Powell'ı eleştirdi. Faizler hala yüksek, enflasyon yüksek gibi açıklamalar oldu ki faizin indirilmesi konusunda Powell'a baskı yapmaya devam ediyor. Tabii onun dışında bir de hafta başından beri gündeme gelen ek tarife muafiyetleri vardı.
Bunları da imzaladığını açıkladı. Ve özellikle burada yani Çin'le ilgili olumlu bir haber var mı? Piyasalar bunu bekliyor. Dün ayrıca Bessent'ın da Hazine Bakanı'nın da açıklamaları vardı. Buna yönelik bir cevap vermedi ama şu an için görüşmelerin devam ettiğini belirtti. Hindistan'da bir anlaşmaya çok yakın olduklarını belirtti. Yani piyasalar şu an iyi haber bekliyor. Onun dışında bugünkü takvime de bakalım. Şöyle. Bugün önemli veriler var. Özellikle bilanço anlamında da seans kapanışı sonrası hem Meta tarafında, Facebook tarafında hem de Microsoft tarafında bilanço açıklamaları olacak. Bu ki bunlar mega cap teknoloji devleri. O yüzden buradan gelecek bilanço sonuçları endeks tarafında borsayı da etkileyecektir. Bunun hatırlatmasıyla başlayalım. Diğer taraftan özellikle Fed'in enflasyon göstergesi olarak tercih ettiği Mart PCE fiyat endeksi açıklanacak. Onun dışında büyüme verisi birinci çeyrek ilk tahminleri açıklanacak. Takip edeceğimiz önemli veriler olacak. Bakalım. Başka burada. Şimdi özellikle Amerika'da 2025 birinci çeyreğin büyümesine ilk yani bu veri aslında bir ön tahmin. Burada P işaretini görürsünüz zaten. Bu pre-release anlamına gelir. Ön yayın anlamına gelir. Bu sonraki ayda değişebilir ki değişecektir muhtemelen. Burada beklenti 0.4'lük bir büyüme göstergesi bekleniyordu. Bu 0.2 olarak revize edildi. Ki özellikle bu 2022'nin ikinci çeyreğinden bu yana en yavaş büyüme verisi diyebiliriz, beklentisi diyebiliriz. Haliyle burada büyümede keskin bir yavaşlama bekleniyor. Tabii bunun da sebebi tarifelerden kaynaklı. Diğer taraftan ADP verisi açıklanacak saat 3 çeyrekte, bunu takip edeceğiz. Genel itibariyle takvimimiz yoğun ve seans kapanışı sonrası bilançolarda piyasalarda oldukça hareketli olacaktır haliyle. Şimdi gelelim, bu arada CME verilerinde bir değişiklik var mı? Yok. Gelelim tahvil tarafına. Dünkü veri sonrası bir satış gelmişti. 4.17'lerle kapatmıştık günü. Şu anda 4.16 tarafında burada düşüş devam ediyor. Özellikle 4.26 altında kalıcılık sağlaması önemli. Piyasaların pozitifliği açısından. Dolar endeksinde geri çekilmeler devam ediyor. Haftaya zaten 99-100 seviyesinin hemen altında başlamıştık. 99 seviyelerine kadar bir geri çekilme gördük. Bu da zaten beklentiler dahilindeydi. Euro dolarda, sterlin dolarda 1.14 ve 1.34 seviyeleri ilk beklediğimiz hedeflerdi. Bu seviyelere geldikten sonra kısa süreli bir geri çekilmeler yaşanıyor. Tabii Avrupa tarafından da açıklanacak önemli veriler var. Özellikle Almanya, Fransa, İtalya bu ülkelerdeki enflasyon rakamları Euro bölgesinde yine açıklanacak büyüme verileri önemli takip edilecek. Yani Euro dolar paritesinde hem de DAX tarafında yatırımcı olanlar için önemli takip edilebilir. Yani kısada Euro dolar tarafında 1.12 ve 1.14 aralığı belirleyici olacaktır. 1.14'ün üzerindeki gün kapanışlarında artık kısa vadeli yeni rekor seviyeler görülebilir ki 1.10, 1.16, 1.17 seviyeleri. Yani şu an için kısada 1.12'lere doğru bir satış baskısı devam edebilir. Sterlin tarafı biraz daha güçlü kalıyor. Burada 1.32 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece sterlin tarafında da yükseliş eğilimi devam edecektir. Altın tarafı 3280'lerde. Altın tarafında şöyle daha önce bir 2 saatlik bir çalışmamız olmuştu. Burada bir düşen kanal içerisinde burayı kırdıktan sonra hareketin biraz daha şımarmasını, hızlanmasını beklerdik. İlk hedefimiz zaten 3350 demiştik. Nitekim 3352 seviyesine kadar geldikten sonra buradan bir satış yedi tekrardan. Yani bu şu anlama gelmiyor artık, yani düşüş başladı, trend döndü, satışlar daha da artacak anlamına gelmiyor. Kısa da burada 3220 seviyesi önemli. Bu seviyenin altına bir sarkma olmazsa altın tarafında geri çekilmeler alım fırsatı olarak olacaktır. Ama şu an için altın tarafında alım ya da satım işlemi önermek biraz riskli olacaktır. Çünkü bu şekilde bir parabolik trendlerin nereden döneceğini bilmek çok da mümkün değil açıkçası. Yani burada haftalıkta baktığımızda bakın, hatta şöyle aylığa aldığımızda çok hızlı sert yükselişler gördük. Yani yılbaşında 2650'lerle başlamıştık yıla. 2620'lerle başladık. Sonrasında ne kadarlık bir yükseliş. Hemen bakalım yılbaşında. Yani yaklaşık %36'lık, %37'lik bir yükseliş gördü. Yani bu parabolik yükselişlerin dönüşlerini bilmek biraz zordur. Daha önce bunu zaten geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz yıllarda yaşadık. Yani eskilerden takip edenler varsa piyasayı, 2011'de 1900 dolarlardayken altın Sonrasında 1000 dolara kadar bir geri çekilme oldu. Yıllara yayılan 2016 yılbaşına kadar 1000 dolara kadar bir geri çekilme oldu. Sonrasında tekrardan bu rekor seviyelere gelmesi için yatırımcılar bir 4,5-5 yıl daha bekledi. Yani 2020 Temmuz ortalarında bu seviyeleri görmüştü tekrardan. Ondan sonra zaten yaklaşık 3 yıllık bir yatay seyir, pandemi dönemi ve ondan sonra sert yükselişler. O yüzden altın tarafında şu an altını olan da düşünüyor, altını olmayan da düşünüyor. Yani altını olan mutsuz. Ya buralardan satayım mı, düşer mi ya da satarsam erken mi satmış olurum? 3500'lerden satmadım, buralardan mı satacağım diyor. Yani almayan da mutsuz. Bu yükselişleri kaçırdı. Acaba buralardan alınır mı? Tekrar alım fırsatı mı yarattı? O yüzden altın tarafına güzel bir kazanç sağlattı. Kısa sürede yılbaşından bu yana 4 aylık süreçte çok güzel bir kar sağlattı. Biraz daha beklemek, takip etmekte fayda var altın tarafını. Gümüşte beklentimiz daha büyüktü ama gümüşteki o beklediğimiz patlama bir türlü gelmiyor. Özellikle 32-60-70 seviyesinin altında da fiyatlamalar gördük. Kısa da burada 100 günlük ortalamaya kadar bir destek arayabilir. 32-10 seviyelerine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Hala orta vade beklentimiz 34-75, 35 seviyesi ve sonrası 38-75 seviyesi hedeflerimiz dahilinde ama kısa da burada da bir geri çekilme gerçekleşebilir. Endekslerde özellikle bugün açıklanacak bilançolar, veri akışı önemli olacaktır. Aslında piyasa geldi, belirli bir seviyeye getirdi, düşen trendi kırdı, 6 gün üst üste yükseliş gerçekleştirdi ve şu an hem temel anlamda haber bekliyor. Hem veri akışı bekliyor hem de tarifelerle ilgili olumlu bir haber bekliyor. O yüzden burada yapacağınız işlemlerde muhakkak bir stop seviyeniz olması lazım. Bu da nerelerden olur? 19.300 aşağıda yine önemli destek Nasdaq tarafında, yukarıda da 19.800 seviyesi önemli olacaktır. Ama şu an için yani risk görünmüyor diyebiliriz. Artık tekrardan satış baskısına gelebilmesi için Nasdaq tarafında bir 18.500'lere kadar, yani yaklaşık bulunduğu seviyeden 1000 puan aşağısına kadar bir baskı alması gerekir ki sonrasında satışlar daha da hızlanabilir. Bu Nasdaq tarafında görmediğimiz hareketler değil. Yakın zamanda bu hareketleri sıkça görmüştük. O yüzden diyoruz bu dönemde muhakkak işlemlerinizde stop seviyesi kullanın. DAX tarafı da 22.600'lerde, bu kanalın üst bandında artık buralarda biraz daha zorlanıyor bu seviyenin üstüne çıkmakta. Özellikle 22.900'leri gördükten sonra bundan sonraki iki önemli direnç olacaktır. 23.200 ve 23.450 bandı daha önceki rekor seviyesi. Açıkçası DAX tarafından daha da umutluyum.
Ki özellikle Avrupa bölgesinde, Euro bölgesinde açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte ve büyüme verisiyle birlikte burada yükselişler biraz daha hızlanabilir ki bazı yatırımcıların özellikle takip ettiği DAX, Nasdaq arasındaki makas biraz daha açılabilir. Yani DAX tarafı kısada yükselişine devam edecektir. Tabii önemli desteği de 22.270 seviyesi diyebiliriz ki 50 günlük ortalama desteği bu seviyeyi destek olarak kullanabiliriz. Onun dışında kriptolara da son bakalım, çok bir fark yok. Yani son zaten 6 gündür, bir haftadır aynı fiyat aralığında. Bu tarafta aynı Nasdaq gibi olumlu bir haber bekliyor diyebiliriz. Yani piyasa belirli bir seviyeye kadar fiyatı getirdi, yapacağını yaptı. Bundan sonrası artık gelecek haber akışıyla olacaktır. O yüzden 90.000 ve 96.000 fiyat aralığında artık ne yönlü bir kırılış olursa 96 üzerinde kapanışta 102.500 ve 108.000, 110.000 seviyesi hedefler olacaktır. Eğer 90.000 altındaki kapanışlarda da tekrardan bir 73.000 seviyesine doğru bir satış baskısı olabilir. Kriptolarda da durum bu şekilde. Bakalım bir sorumuz var mı? Sorumuz yok. Bugünkü veri takvimini tekrardan hatırlatalım. Yoğun bir veri akışı olacaktı. Saat 3 çeyrek ADP verisiyle başlayacak. Sonrasında PCE verisi ön okuması ve 3.30'da yine büyüme verisi aynı anda açıklanacak. Bunları takip edeceğiz. Özellikle ve seans kapanışı sonrası da Meta ve Microsoft tarafındaki, yani Facebook ve Microsoft tarafındaki bilanço açıklaması önemli, takip edilmeli. Bakalım başka da sorumuz yoksa o zaman yayını sonlandıralım. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.
Audio Jungle.